Tolga uşağım. Hatundan mesaj geldi, mesaj.
Ne diyor?
Değil ki biraz daha para gönderin. Eski sevgilisine borcu varmış. Ondan da hazır kurtulayım da geleyim diye. Belki de temelli buraya yerleşecekmiş da.
Ya İsmail Bey artık anlayın, bu kadın sizi kandırıyor.
Ya olur mu uşağım? Hatun değil ki eski sevgilimden kurtulup geleyim. Bu ne demek istey? Demek ki bana aşık olmuş daha uşağım. <laughs> Gönder biraz daha uşağım, gönder. Tolga, Tolga uşağım. Hatun parayı almış da.
Geliyor mu?
Yok uşağım, değil ki yurt dışına çıkış parasını da yatırdım mı artık geleceğim değil ha.
Yani?
Yani uşağım biraz daha para göndereceğiz da çıkış harcı yatıracak.
Ya bakın İsmail Bey, ben size hep söylüyorum. Bu kadın sizi kandırıyor.
Ya olur mu uşağım? Hatun bana vurulmuş. Bu kadar para gönderdik. Şimdi üç kuruştan dolayı vaz mı geçelim bu güzel hatundan uşağım? Hadi gönder gönder. Bir görsen uşağım, o kadar güzel hatun ki. <laughs>
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.